Evet arkadaşlar, İkizlerin Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz.
Taşlar olur.
Doğru söyledim değil mi? İkizlerin Köy Hayatı yani. Daha önce yanlış söylüyordum ama yani ben de yanlış söyleyebiliyorum.
Sen de yanlış söylüyorsan artık millet ölsün. Değil mi kız, kendi adını yanlış söylüyorsun.
Ece sen burada ne yapıyorsun şimdi? Ne pişiriyor?
Kuru fasulye.
Kuru fasulye mi? Tamam, bunu da çekeyim birazcık, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi ben size bugün birazcık ev turu yapacağım, tamam mı? Ne oldu İlknur? İlk... Evet, bugün bahçe işleri var birazcık. Burada tadilat madilat olmuştu. Bu molozları alacağız, bahçenin en sonuna atacağız. Sonra da size bir ev turu yapacağım komple. İlknur Hanım bizi burada birazcık çekecek. İnşallah. Ya Rabbi tipe bak. Maşallah. Nur yağıyor, nur. <laughs> Nur yağıyor. Ya iki tane fayans attın, hemen öksürmeye başladın ya.
Yaşlı başlı adam utanmıyoruz bu iş yaptırmaya.
Al canım. Al hayatım.
Kızım bırakma bunu.
Donduracağın zaman şuraya basıyorsun, geri buradan devam ediyorsun, tamam.
Kolumu çarptım ya.
Evet, bizim kızlar da çalışıyor, oğlanlar da çalışıyor. Ece Şef, ileride telif atmazsın değil mi gözüküyor diye.
Atacağım. <laughs>
<laughs>
Burası yok, hayır.
Az az.
Ay bak şu bak. Sen kimsin lan, nerede bakıyorsun canım? Elde elde.
Onu niye oraya kadar uzağa götürdün?
Köşeden başladım. Al oraya. Niye şuraya aldım? Bunu almadım.
Dur bir dakika, şuradan başladı o zaman.
Ha.
Kızlar tozdan kaçın.
Çok tozut.
Ne?
Çok tozutmadan yap.
Olur.
Aradan böyle yapar adamı çalışırken.
Sulayayım biraz orayı.
Yok, çamur olur o zaman.
Tamam, toz olmaz en azından.
Ama o kadar oldu.
Kırık bu.
Yok, köşeli yamuk.
Nereye, buraya mı?
Ha.
İşçi Mahmut çalışıyor arkadaşlar.
Anam bunlar ne lan? Ben bunları görmeden ezerdim ha.
Evet. Ne o?
Bakın burada neler var.
Takvim bağlar.
Ok var burada bir.
Lan çiftleşme zamanı, çekme lan. Günah ezan vakti.
<laughs> Yusuf.
Of, toza bak.
Günnur.
Buraya şimdi bir salıncak yapacağım arkadaşlar.
Ne bulursa ağzına atıyor sen burada.
Ne yapsınlar? Öğreniyorlar işte.
Ha.
Kör testeremiz var ya.
Ba- balta vereyim olmazsa.
He?
Balta vereyim. Testere kör nasıl oluyor?
Beş sene boyunca hiç bilemezsen kör oluyor. Dur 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 dur. Yapma.
Vallahi ben bir şey yapmadım, sadece bıraktım. Anam götürüyor.
Mahmut Bey çalışıyor. Çalışmaya devam.
Ne? Anlamadım.
Mahmut Bey çalışıyor diyorum. Çalışmaya devam.
Demesinler Mahmut hiç çalışmıyor. E kızlar çıkın oradan.
Hadi sulayayım ya. Dur ya, sulayalım.
Kızım. Yiyecek misin? Ye hadi mama al. Gülsü al.
Bu fayanslar pis ya.
Mama. Gülnur yiyeceksin ama atmak yok yere. Yiyeceğiz mama, tamam mı?
Yeter, çok doldurma ya.
Ali tutsana.
Babacığım, bunu atayım mı bırakayım mı?
At oraya yani.
Arkanda kaplumbağa var ha.
Hadi ya. Al şunları bir yere at ya. <laughs> En son ezeceğim.
Nereye atayım?
Senin dişin ne oldu? Nereye kaçtı ya da erkek?
Bakın kaplumbağa da var.
Tabii işi bitti, gidiyor gidiyor, bak orada gidiyor.
Bakın gidiyor.
Yavrular da var.
İstemediğiniz kadar kaplumbağa var.
Ne?
İstemediğiniz kadar kaplumbağa var.
Tabii tabii.
Kızlar domates yiyor.
Köyde aynı moloz çekeceğim biliyor musun?
Gülnur.
He?
Gülsü.
Dur yapacak hepsini. Amca şey var mı? Eldiven. Bildiğin eldiven. İnşaat eldiveni.
Bakın burada da var bir tane.
Yani var da.
Varsa ver ki şu fayansların hepsini elle atacağım.
Çalışmaya devam ediyoruz. Kaçayım benim başıma bir şey gelmeden.
Az kaldı, az bir şey kalmadı.
La amele çavuşu gibi başına durup durma.
Ece azıcık onun sesini kısacağım mı? Kız.
O da tamam.
Uy garibim, çalışmaya çalışmaya ne olmuş?
Bak civcivlerime kümes bile şey yaptım.
Kümes yaptı. Kümesimiz bu. Daha üstü kapanacak edecek de. Bakın burada şömine var. Gördünüz mü? Ağaçlar, yeşillik. Önceden burayı ben bahçe yaptıydım geçen sene. Kaplumbağalar sağ olsun burada hiçbir şey bırakmamış. Her şeyi ektiydim. Benim kociş geliyor.
İşçisin sen, işçi kal.
Çalışıyor, garip çalışıyor.
Ne yapsın garip?
Meysem Enver abi bizi bayramlamayı çağırmamış arkadaşlar. Meysem bizi çalıştırmaya çağırmış, biliyor musunuz?
Her zaman öyle. Bir de numara yapıyorlar ha şu kızıyla beraber.
Ne bir kızıyla beraber değil. Babamın huyu böyledir arkadaşlar. Çağırdı herkese iş yaptırır. Gelecekseniz ona göre gelin yani. İş yapacaksınız gelin.
<laughs>
Ben öyle değilim be. Ben aşk olsun vallahi.
Sen bile geldin bak, işten kurtulmuyorsun.
Ben güya tatile geldim.
Sen bizi...
İş yapıyorum sürekli.
Tatil mi? O ne?
He.
Biz bile kafa dağıtmaya geldik, bizi çalıştırıyorlar. Bakın düşünün yani, ona göre gelmeyi düşünün. <laughs> Vallahi ama severek çalışılır. Niye çalışılmasın ya? Şimdi Mahmut alıştırma yapıyor. Eve taşınırsak.
He Mahmut sanki bu işleri hiç bilmiyor alıştırmaya.
E, ama bayağıdır çalışmıyorsun. En son burada çalıştık.
Aha! Sibel abla nasılsın?
Bakın Sibel abla Gülsu'yu kucağında aşkıyla. Sabahtan beri hiç sesi çıkmıyordu Gülsü.
Nerede?
Gülsü'nün bakışa bakın. Gülsü resmen arabaya tutmuş götürecek. Götüreceğim mi kız Gülsü? Taşı kızım hadi. Bu arada buradaki şeyler de bitti. Çöpler.
Kaç araba oldu Mahmut?
Bu altıncı araba.
Altı arabada bitti iş.
Bakın Enver Bey bizi çalıştırmaya çağırıyor.
Merhabalar.
Ona göre düşünün, gelin buraya gezmeye. Ona göre.
Gelin hepiniz gelin. Bahçe yapılacak.
<laughs> Duydunuz mu?
Gelin. Yemekler benden, yatacak yer de benden.
E, yatacak yer, yemek, çay.
Yemek, çay.
Ama sezon ortasına gelmeyin.
Sezon ortasına gelmeyin. Sezon ortası için geçerli değil.
on yirmi Mart Mayıs'a kadar kabul. yirmi Mayıs'tan sonra yok.
Ha, duydunuz mu? yirmi Mayıs'a kadar. E ne kaldı ki şurada?
Hemen gelsin işte.
Yiğit, anam Gülsü de babasının peşine ağlıyor. Baba baba baba. Gülsü. Gülsü.
Gel.
<laughs>
Öyle lan. Alçını şey içine oturmuş bebek.
Alışsın köy hayatına kızım. Allah Allah. Evde dura dura ne olacak? Uuu, üste başa bakın. Günür.
Streç getirdin, ne alaka?
Hadi bir de şey getir. Şşş.
Ali bakmıyorum çünkü.
Merhaba arkadaşlar. İkizlerin Köy Hayatı kanalına abone olmayan varsa abone olsun. Şimdi antik havuz dediğimiz e, günlük verdikleri daireleri göstereceğim size. Şöyle. Şurada zaten araya çarşıya doğru çıkış var. Burada da karşıya doğru marketlerimiz var.
Vallahi eline sağlık Ayşe, şakası bir yana ne güzel oldu, mis gibi
Ece ver şurada. Ece ver.
Burada Mahmut'la Ece var.
oldu.
Ece ver.
<laughs> Babam çıldırır şimdi.
Keyfe bakın Mahmut'la. Ah, keyiflere bakın şunlarda. <laughs>
Ne oldu ya?
Yanıma otur dedim, yanıma otur demedim.
Ama bu bu kadar.
Bakın.
Bir şey yok. Tamam.
Şimdi keyifler devam ediyor burada.
Ha, sen de
Şimdi dur, önce anahtarlarımızı alalım.
Gel.
Gülnur. Hayır. Benden de bir tek Gülnur korkuyor.
İlknur.
<laughs>
Bir numaraya baktın mı için?
Bir numarada ne var?
Çıktı.
beş numarayla dört numarayı alalım.
Çıkış yaptı, çıkış.
Hayır bakmadım, yok. Haberim yok benim.
Kışım. Ne yapıyorsun?
Şimdi böyle yukarı doğru çıkıyoruz.
Ali sen git, arkandan da gidiyorlar. Otur şurada ya.
Kapıyı açabilirsek iyi. Açtık, devam ediyoruz. Bakın. İki bölüm yapmışlar. İki arkadaş gelirse diye. Dolapları var. Her odada dolap var. Burada tuvalet banyosu var. Şofben. Aynada da ben varım. Şöyle geziyoruz. Bakın tahtaların sesine. Antik pansiyon diyelim artık buna. Bakın burada da bir dolap var. Bakın. Yataklar. Bakın. Sizi tavana göstereyim mi? Buradan mesela direkt kapının önünü görebiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi devam edelim. Şöyle görüyorsunuz. Bakın burada e, tuvalet banyosu olmayan odalara özel ait ayrı tuvalet banyomuz var.
Bunun şey, aa bak şey de var. Bu aslında bilgisayar işi. Güneş şeyi bir dışı baksana.
Bakın burada da balkonumuz var. Balkonda şu an çamaşırlar var. Göremiyoruz. Ama şöyle gösterebilirim. Görüyor musunuz? Bakın bu bina da yeni yapıldı. Ve çok güzel oldu. Şöyle etrafı böyle işte. Yanında da e, apart var. Günlük verdikleri kiraya. Şöyle devam ediyoruz.
Saçma izlettiriyor.
En son oğlan da kaldı.
Devam ediyoruz.
Ee, bitti mi?
Ne çekiyor?
Video.
Binayı mı?
Evet. Müstakil ev.
Senin beleş reklamını yapıyorlar bakın.
Müşteriler gelirse lazım olur diye.
Karın reklamı yapıyor.
Antik müstakil ev.
Antik müstakil ev.
Lütfen dışarı çıkmazsan sevinirim İlknur.
Niye ne var?
Kaldır o ayaklarını hele.
Burada ayrı bir mutfağı var. Dışarıda ayrı bir mutfağı.
Welcome, welcome.
Uzatmak için.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu beğenmeyi de unutmayalım. Bizlere destek veren bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Videomuzun sonuna geldik. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Cümleten hoşça kalın.